Herkese merhaba arkadaşlar, bütün ülkenin hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte Sosyal Stars oynayacağız. Yanımızda Tuna var. Hoş geldin Tuna.
Hoş bulduk.
Tuna ile bölüm 5'i yapıyoruz. Hoş geldin Tuna.
Ne yapıyorsun Kenan sen?
Arkadaşlar Tuna ile bakalım bugün Tuna kazanabilecek mi?
Açma.
Kaçtı bizim yaptığımız turlar? Evet, yaptığımız turlar ben 3'tüm. Yani bölüm 4'te ben kazanmıştım. Bölüm 3'te ben mi kazanmıştım? Galiba ben kazanmıştım. Bölüm 2'yi sen kazanmıştın.
Bölüm 1 sen kazandın. Bölüm 2 ben kazandım.
Bölüm 3'ü ben kazandım.
Evet. Bölüm 1 sen kazandın. 2'yi ben kazandım. 3 ve 4'te yine sen kazandın.
Kıvırayım mı?
Yani bu da 3-1 oluyor.
4'ü de sen kazandın. 3-1.
Bakalım bunu da ben alırsam 4-1 olacak yani. Yani arkadaşlar Tuna'yla 5.
Senin var mı?
bölüm son değil mi?
Var dedim. Var da ben şey yaptım, bu da yanıyor, ne bileyim.
Bakalım.
Evet.
Ben şu anda donuyor.
Son bölüm. Mete zaten kazandı. Genelde. Bunu da kazanırsa 4-1 kazanacak. Ben kazanırsam 3-2 Mete kazanacak.
Evet. Hatta iki tur daha yapabiliriz yani son turumuzda.
Ay, bakayım.
Öyle olsun bence.
Yok, bu son video olsun.
Bir pislik getiriyor yani.
7. bölümde bitsin bence.
Bu son video olsun, yoksa 3-3 olursa bir tane daha yapmak zorunda kalırız, çok uzar.
Güzel ıslak getireyim.
Bence 7. bölümde bitsin.
Çaylar maylar hep
7.
Islak pamuk ıslak.
bölüm çok uzun olmaz mı ya?
6. bölüm olsun.
6'da olursa 3-3 olur bir de. Mesela 3-3 olabilir yani. Eğer ben bunu kazanırsam
Neyse bakarız.
dur sen kazanırsan yapmayalım. Ben kazanırsam yapalım. Çünkü eğer 7. bölümü yapacaksak sen kazanırsan yine bir anlamı kalmaz. 4 olur.
Arkadaşlar durun, ben kastı o yüzden birazcık.
Nasıl çekeyim? Siz duvarlara da duvarlara baksana.
Attım değil mi? Gol mü? Hayır. Arkadaşlar ben bir tane Sosyal Stars videosu çektim.
Ben bunu kazanırsam
Bu ne durumda acaba bunun arkası?
Tuna şu anda ben neredeyim biliyor musun? Tatlı sudayım. Çorum'da filan. Çorum'da değilim.
biliyorum.
Yere sıktın mı?
Evet. Bakalım Tuna atabilecek mi? Arkadaşlar bölüm 4 biraz kısa oldu ya, değil mi? 8 dakika oldu. Çok kısa olmuş.
Evet.
Böyle kısa görmedim ben.
Ama işte sen kazandığın için
Niye kapattınız ki bunu?
Açsana.
Yani o yüzden.
çok uzun yapmamıza gerek kalmadı.
En azından 8 dakika oldu. Fena değil yani,
Resmen şu
Benim oyuncu
değil mi?
anda saldırıya geçtiler.
Tuna galiba son maçımızda bakalım sen mi kazanacaksın?
Yağmur falan mı yağacak ne?
Çalıştıktan sonra hiçbir tanesini bulamazsın.
Yok yok yağmur ya.
5. bölüm bu arada son arkadaşlar. Çok çekmeyelim yani.
maç değil bu. Son
Şöyle sıcağı geliyor diyor, sen yağmurdan bahsediyorsun.
Bir daha şey bilmez.
Bugün sen kazanırsan bütün yine 5 maç yapacağız. Bugün sen kazanırsan son bölüm olacak. Eğer ben kazanırsam 7. maça kadar devam edecek. Yani 7. maça dediğim, eğer 6. bölümü de Mete kazanırsa o zaman yine bitecek.
Evet arkadaşlar.
4 olan kazanacak toplamda. Mete bir önde.
Tuna eğer kazanırsa 3-2 yapacak. Ama daha var yani maç. Daha bu birinci maç değil mi?
Evet, 4 olan kazanacak genelde. Evet, 5 maç yapacağız yine her zamanki gibi.
Daha bu birinci maç. 5 maç yapacağız. Şu anda birinci maçı yapıyoruz ve Tuna aldı.
5.
İkinci maça geçiyoruz. Değil mi?
1-0.
Evet arkadaşlar, yani ikinci maça geçiyoruz. Bakalım ikinci maçta neler olacak?
Evet.
Siz merak ediyor musunuz ikinci maçta neler olacak diye, değil mi Tuna?
Evet.
Bakalım neler olacak. Ben mi kazanacağım, Tuna mı kazanacak? Turu ben başlatıyorum. Şöyle klasik Social Stars videoları geliyor. Kaç tane Social Stars çektim ben Allah aşkına? Arkadaşlar bu arada Tuna bize abone değil mi? Kuzenimi de abone. Değil mi?
Benim kanalıma da abone olursanız, yani uzun süredir video çekmiyorum ama yine de o kanal orada duruyor. Abone olursanız sevinirim.
Neyse söyle. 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 Şu maçtan sonra, videodan sonra yazarım. Sonra da abone olun.
Tuna Kadit kanalın adı.
Tuna Kadit mi? Tuna Kadit kanalı mı?
Kanalın adı Tuna Kadit.
Tuna Kadit mi yazacağım sadece?
Evet. Evet, Tuna Kadit yaz zaten çıkar.
Videon yok mu?
Videom var.
Açtım ben öteki şeyi
Kaç videon var?
Önceden ama 2018'de çektim en son.
çıkartamadım. Bunu temizle lazım.
Ha tamam, sana da abone olacağım.
6 tane.
Oo, ama benim çok videom var. 11. Tuna benim.
Ben 4 yıldır video çekmiyorum, söyledim ya. Bırak.
Tamam, sana abone olacağım. Hiç kimse sana abone olmadı mı?
Ama yine de o kanal orada duruyor. Belki bir gün çekerim.
Bunu ben biraz daha çeksem de biraz
Bilmiyorum, sen de çek.
Yo, 60 abonem var benim.
Arkadaşlar Tuna'nın da Kadir. Abi nasıl? Arkadaşlar galiba bugün Tuna kazanabilir ya.
Benim 60 abonem var. Oo, yok.
Buradan, şuradan, buradan.
Haydi be. Atarım ben buradan. 1-1.
Zaten dengeli de değildi. İyi oldu.
Tuna bunu neden hep yapıp duruyorsun? He, ben anladım nasıl bunu neden yaptığını.
Fena. Yuvarlak açıyor zaten.
Ben şimdi nasıl neden böyle yaptığını anladım. Arkadaşlar bu arada Tuna.
Köşede.
Tam bağlandı.
Köşede bir yeri var.
Arkadaşlar Tuna bağlanıyor. Heh. Arkadaşlar Tuna internetim gitti de arkadaşlar, o yüzden. Gene mi gidecek? Tuna kaydettim şuna. Bağlan dedim. Tuna'ya bakalım yenebilecek miyiz? Şu anda Tuna yeniden bağlanıyor diyor. Ama tabii ki de bekleyeceğim. Videonun içinde zaten. Bakın. Arkadaşlar sakın şu Tuna'ya da kanalıma Tuna'ya da abone olursanız çok sevineceğim. Abone olursanız ve like atmadıysanız aşağıdan like atmayı unutmayın.
Mete tekrar bence video çekmeyelim ya. Buradan baştan çekeceksek.
Yok bir şey olmaz.
Yani baştan çekeceksek çekmeyelim.
Yok baştan çekmeyeceğiz.
Çok uzun sürer.
Devam ediyor.
Yine 5 maç yapacağım.
Arkadaşlar
Kaydettin mi o şeyleri?
dur. Hadi be ya. Video şu anda 8 dakika daha var ya. Uzun olmaz.
Tamam, devam. Devam.
Bilmiyorum kaçta biteceğini bilmiyorum. Maç kaçta biterse artık.
Hayır.
Belki uzun, belki biraz kısa.
Telefonum kapandı.
Arkadaşlar Tuna'nın genel telefon kapanışı hep oluyor. Bu bölüm 2'de mi? Bölüm 2'de olmuş muydu bu böyle?
Bütün bölümlerde oluyor da ben şey yapmıyorum. Hemen açıyorum da bazen yanlışlıkla tamamen kapanıyor.
Hadi be ya.
Kapanıyor, açıyorum ama
Arkadaşlar bu arada Utku'yla da Soccer Stars çektik. Yes be 1-1.
1-1 oldu.
Eşitlik oldu yani berabere. 3. maç. Değil mi Tuna?
Ben bu araya gir, orada ayakta olma. Kırma ama.
Evet.
Tuna dur birazdan kabul edeceğim.
Şu Hande'ye verdiğimiz şeyi versene bana. Karga burnu.
O nerede?
Ve orada yanında. Orada şeyin içinde.
Versene karga burnunu.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben veremem şu an, ellerimi görmüyor. Bunun içinde al oradan abi.
Şu anda 9 dakika olmuş video.
Al. Kenarda bak, midyelerin altında.
Hadi yes. Bakalım Tuna yenebilecek mi? Hayır, hayır. Şu anda hiç kimse gol atmadı. Ya Tuna'nın o kalecisi oradan yapmaz mıydı be?
Çekeceksin Kenan.
Hadi be ya.
Amma kumda olmuş buna da. Ha.
Yes.
Gol.
İşte bedava gol. Ne?
Ah! Bir tane daha bari bunu at. <laughs>
Ha ne? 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 İnanamıyorum.
Oho, ama ben sana golü vereceğim herhalde.
Ver şu golü.
O golü ben herhalde sana vereceğim.
En son Tuna ne oluyor? Gol attığımda işe yaramıyor bir saattir. Delireceğim abi ya. Dur, benim acilen kaleciye ihtiyacım var. Atabilir. Gol atabilir. Tamam.
Çıktı mı kum Kenan?
Arkadaşlar Tuna atıyor. Hadi be ya. Bu gol. Artık bu da gol yani.
Ya nasıl ya? Ama olmaz ki öyle hocam ya.
Burada öyle çıkar.
Heh be.
Dur dur dur.
Ya böyle yok, bir şey yok ya.
Al.
Abi uzaklaştır şu topu. Gol. Vallahi bu gol. Ben atacaktım, direkten geliyor.
Gol ya. Nasıl ya? Oha, ama bu oyun çok saçmalaştı.
Ana oluyor?
Bu nasıl oyun ya? Yeter ya.
Aynen, bu nasıl saçma? Bu da gol artık. Ne?
Yeter tamam, at yeter. <laughs>
Ya şuradan sekmiyor mu ya?
Oh.
Delireceğim.
Kenan biraz daha.
Tuna delireceğim ya.
Biraz daha arkaya.
Ya o yeter, at golü Mete, şunu at.
Ya delireceğim abi. At şu golü. Delireceğim. Artık bu da gol olmazsa delireceğim yani. Yeter ya, yeter. Tuna ne oluyor?
Şöyle parmağınla
Tuna ne oluyor?
Hiç kimse atamıyor. Ben de iki kere atamadım. Sen de iki kere atamadın.
At Tuna şu golü Allah aşkına, at şu golü. At şu golü ya.
Hatta bu da gol olsun artık. Yiyeyim bari.
At şu golü Allah aşkına.
Döngüye girdik artık. Bu da girsin.
Bir kere avans verdin yeter değil mi? Bu ne saçmalık? 2-1 oldu. Kaç maç kaldı?
Yendin ya. Golü yendin ya. Attın ya gol. Bitti ya.
Evet. Bitmedi. 4 maç dedin ya sen.
Sen attın ya.
Hayır 4 maç dedin sen.
Ha şey 2-1 oldu deyince ben maç 2-1 oldu zannettim. Dur dur. Maç 2-1 oldu zannettim ben. Pardon.
Şu anda son mu maç? 5'te bitiyordu galiba değil mi? 2 maç kaldı.
5 maç yapacağız. Şu an 2-1. Daha var.
Evet 2 maç kaldı.
2 maç kaldı evet.
Ama o nasıl saçmalıktı Allah aşkına ya.
Az önceki maç çok iyiydi ama ya.
Tuna o nasıl saçmalıktı?
Ben o golü
Ne?
Tamam değil mi canım?
Tuna galiba bugün saçmalık oldu ya.
bu da yine aynı olacak herhalde.
Oyun galiba saçmalık yaptı bugün bize. Tuna sana saçmalık yapıyor, bana da yapıyor.
Bana da oldu Mete, şey yapma. Herkes oldu. Bana da oldu. İki kere top çizgiden çıktı. Geçen de oldu.
Aynen ya. Attığımızda hemen direke gidiyor. Abi nasıl oluyor o Allah aşkına ya. Neyse sonunda atabildim yani. Ne saçmalık yaptı öyle. Arkadaşlar videoyu izleyin, ne saçmalıktı be. Videoda 14 olmuş. Tuna bu da gol. Aman bu kaleciyle. Dikkatli ol.
Yuvalar yıkıldı.
Al gol.
Gol değil bu arada.
Ay yuvam yıkıldı
Gol.
Evet gol.
biliyor musun?
Telefon kapanıp duruyor benim telefon.
Ama o yuvaların yıkılacağı da varmış. Yok yok kızım vallahi doğru giden şey, günah şeytan mı var içinde bilmiyorum ne var.
Az kaldı goldü. Bakalım 5. bölümde kim kazanacak? Ama Tuna atar.
2.
2-2.
2-2. Son maç.
Evet son maç. Yani 5.
Kazanan videoyu kazanacak.
maç. Evet.
Mete eğer sen kazanırsan genel seride normalde 7 maçtı ya.
Evet.
Artık seriyi sen kazanmış olacaksın.
Yani Batman Mete'ni ben kazanacağım yani.
Genel olarak.
Bakalım Tuna mı kazanacak ben mi kazanacağım?
Evet ama eğer ben kazanırsam şu an bu maçı o zaman 3-2 olacak ve daha devam edecek seri.
Tamam. Kaçta bitecek seri?
Ne? Neyse bu avanstı zaten.
4 olan kazanıyor.
Bu avanstı.
4 olan kazanıyor. Şimdi sen kazanırsan.
Şu anda sen birsin, haberin var mı?
Şimdi bu maçı sen kazanırsan.
Abi ne oluyor? Tam saçmalık falan yapmıyoruz.
Sen gol attın ya. Ah.
Şu topu çıkartacağım. Evet bakalım. Tuna kazanırsa seri devam ediyor değil mi?
Evet. Ve ben kazandım.
Ya evet arkadaşlar, Tuna 3, ben 2. Tuna kazandı. Alkışlayın. Tuna'ya da teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için.
Ve
Arkadaşlar seri kaçta bitiyor Tuna'ya söyleyelim.
serinin 6. videosu
Yani
4 olan kazanacak. Serinin 6. videosu yarın ya da yarından sonraki gün gelir büyük ihtimalle.
evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.